Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Mesela Merve çok güzel bir noktaya değindi. Yani normalde genelde erkekler tutulmaz. Bu son yaşadığın dedikodu olayında bütün o kelle felli yazarlar seni tuttu ve yanlış yaptığını düşünüyor karşı tarafın. Yani buna ne gerek vardı diye düşünüyor.
Evet.
Ve sen orada cool durdun.
Aynen.
Sinirlenmedin, kızmadın.
Yok, kızmadım aynen.
Ve
Olabilir yani ben yani bu anlatılmayacak bir sır veya şey değil yani yıllar geçse bile bence hani bazı bölümleri hariç <laughs> bence hatırlanabilecek ve üzerinden çok yıl geçtiği için gülümsenebilecek bir olay, bir hadise diyeyim. Ve ama tabii ki anlatış şekli biraz enteresandı ama ya onu anlayabiliyorsun o duyguyu. O zaten bir gün ben bekliyordum bu tarz şeyler. Onlar da gelmeye başladı.
Başka böyle bir sürpriz gelebilir mi?
Abi vallahi telefonum o günden beri telefonum çok iyi sahip çıkıyor.
Başkasından. Ve bilgisayarına.
<laughs> Bilgisayarımı da aynen.
Bilgisayarına şarj etmiyorsundur telefonu çünkü. <laughs>
Ya o zamanki teknoloji bizi gerçekten böyle bir şey yapmış olabilir yani.